Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Hoca, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sayı problemlerinde 3. videomuzda karşınızdayım. Tamam. Bu videomuzda ne yapacağız arkadaşlar? Önce kısacık bir yere değinip ondan sonra onlarla ilgili sorularımı çözmek istiyorum. Bir tane soru tipimiz var. Bu soru tipinde toplamlarını biliyorum, sonucu da biliyorum. Hem toplamlarını hem de sonucunu biliyorsam o zaman bu tarz sorularda ben ne yapabilirim ona bakacağız. En klasik örneği arkadaşlar tavuklar, inekler. Bakın şimdi ne demek istediğimi odaklanın, iyi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar ne var burada? Tavuk ve inek. Bir çiftlikte sadece tavuk ve ineklerden oluşan tam 20 tane hayvan vardır. Bu hayvanlardan, tamam mı? Ayaklarının sayısının toplamı 60'tır. Buna göre bu çiftlikte kaç tane tavuk vardır? Soru bu şekilde. Tamam. 60 tane ayak var. Toplamda 20 tane hayvan, sadece tavuk ve ineklerin oluşturduğu bir çiftlikte toplamda 20 tane hayvan ve bu hayvanların toplamda 60 tane ayakları var. Buna göre kaç tane tavuk vardır diye soruyorum. O zaman geldim buraya. Tavukların sayısını x dersen 20 tane hayvan olduğuna göre ineklerin sayısı kaç olacak? 20 eksi x. Tamam. Peki tavukların kaç tane ayağı vardır? 2. İneklerin kaç tane ayağı vardır? 4. Şimdi geldim. 2 ile x'i çarparsam niye çarpıyorum? Şurada kaç tane adet olduğuna bakıyorum. Kaç adet tavuk var? X. Peki bir tavuğun kaç tane ayağı var? 2. Burada da ayak sayısı. O zaman ben adet sayısıyla ayak sayısını çarparsam oradan toplamda kaç tane ayak geleceğini bulurum. Örnek veriyorum. 2 tane tavuk olsa 2 çarpı 2'den 4 tane ayak gelir. 10 tane tavuk olsa 10 çarpı 2'den 20 tane ayak gelir. Tamam. Bunları çarparak tavuklardan ne kadar ayak geldiğini buluyorum. Tavuklardan 2x tane ayak gelir. Artı. Peki ineklerden kaç tane ayak gelir? 20 eksi x tane inek var. Her birinde de 4 tane ayak olduğuna göre ineklerden de toplam 20 eksi x çarpı 4 tane ayak gelir. Sonuç işte arkadaşlar hem tavukların ayaklarını hem de ineklerin ayaklarını toplarsam ne olacak? 60 tane ayak olacak. İşte ben burada x'i bulduğum zaman kime x demiştim? Tavuğa. Kaç tane tavuk olduğunu bulurum. Tamam. Bak yine aynı şekilde klasik sorulardan bir tanesi. Para sorusu. 5 liralık ve 10 liralık banknotlardan oluşan 5 liralık ve 10 liralık banknotlardan oluşan kaç tane param olsun? 20 tane param olsun. Tamam. Bu 20 tane paranın tutarı da 140 lira. Buna göre kaç tane 10 liralık paralardan vardır desin. Kaç tane 10 liralık para var? X tane. Peki toplam adet olarak 20 tane olduğuna göre 20 eksi x tane 5 liralık para var diyebilir miyim? Evet. Şimdi ben ne yapacağım? Gene adet ile Tutarı çarpıyorum. Tamam. Böylece 5 liralıklardan kaç para geldiğini buluyorum. Gene örnek vereyim. Mesela 3 tane 5 liralık olsa 3 çarpı 5 15 lira gelir. Ya da 10 tane 5 liralık olsa 10 çarpı 5 50 lira gelir. Mantığıyla 5 liralardan 5 çarpı 20 eksi x kadar para gelir. 10 liralardan da 10 çarpı x kadar para gelir. Peki 5 liralık para tutarı, 10 liralık para tutarı, bunların hepsini topladığımda kaç gelecek? 140 lira gelecek. İşte ben bu denklemde x'i bulduğum zaman kimi bulmuş olacağım? Kaç tane 10 liralık banknot olacağını bulacağım. Son bir tane daha örnek verip, tamam mı? Hani gene hep aynı sorular. Sadece hikayeleri değişik. Tamam mı? Sadece hikayeleri değişik. Ben burada ufkunuzu biraz daha genişletmek adına hep aynı tarzı farklı farklı hikayelerde vermeye çalışıyorum. Zaten birazdan da bu konuyla ilgili 3 tane soru çözeceğim. Hadi bakalım. Sonra bir tane daha örnek verelim. Ne verelim? Bir otelde 2 kişilik ve 3 kişilik odalar vardır. 2 kişilik ve 3 kişilik toplamda arkadaşlar kaç tane? 15 tane oda vardır. Bu odalarda da toplam 38 kişi barınabildiğine göre, misafir edilebildiğine göre kaç tane 3 kişilik oda vardır? Sorumuz bu olsun. Bakın yine aynı mantık, tamam mı? Ne yaptım? 15 tane odam vardı. 3 kişilik x tane oda varsa o zaman 15 eksi x tane de 2 kişilik oda vardır. Peki oda sayısı ile içindeki insan sayısını çarparsam burada kaç kişinin kaldığını bulurum. Evet. Yine aynı şekilde oda sayısı ile içindeki insan sayısını çarparsam burada kaç kişi bulduğunu bulmuş olurum. Kaç kişi kalacak toplamda? Toplamda 38. İşte ben burada x'i bulursam 3 kişilik kaç tane oda olduğunu bulmuş olurum. Tamam. Sorulara bakış açımız bu şekilde olacak. Dedikten sonra hemen sorulara başlıyorum. Sadece tavuk ve tavşanların bulunduğu bir çiftlikte toplam 50 hayvan vardır. Hayvanın ayaklarının sayısı 144'tür. Buna göre kaç tane tavuk vardır? Tavuk var, bir de tavşan var. Tavşan. Kaç tane hayvan var? 50. Kaç tane tavuk var diye soruyorsa tavuğa x dedim. O zaman burası 50 eksi x gelecek. Tavukların ayak sayısı 2. Tavşanların ayak sayısı ise 4'tür. Dolayısıyla toplam tavuktan 2 çarpı x kadar ayak gelirken toplam tavşandan 4 çarpı 50 eksi x kadar ayak gelir. Ayakların sayısı 144. 2x artı çarparsam 200 çarparsam eksi 4x kaç eşit olacak? 144'e. 144'ü bu tarafa atarsam 200'den 144 çıktı. 56 kalır. 2x'i 4x'i toplarsam 2x eksi 4x eksi 2x yapar. Eksi 2x'i karşı tarafa atarsam artı 2x. Buradan da arkadaşlar 2x 56 mı buldum? Her tarafı 2'ye bölmek suretiyle x'imizi 28 buldum. Tamam. O zaman burada 28 tane ne varmış? Tavuk. İşte yapacağım şey bu. Tamam. Gözünüzde canlansın diye istiyorsanız hemen de ne yapayım arkadaşlar? Bir sağlama yapayım. 28 tane tavuk olduğuna göre o zaman kaç tane inek var, tavşan vardır?
22 tane. Tavşanlarda 4 ayak, tavuklarda 2 ayak olduğuna göre bakın burada toplamda 56 tane ayak gelir. Buradan da toplamda 88 tane ayak gelir. İşte bunları toplarsanız da 144 tane ayağımızı bulmuş olursunuz. Devam ediyorum. Yine aynı mantık. Ne diyor? Şahinbey Belediyesi 25 kişilik bir sınıfta kalem yardımında bulunmuştur. Bu sınıftaki öğrencilerden bazıları 3 kalem, 25 kişilik sınıftı. Bazıları ise 5 kalem almıştır. Şahinbey Belediyesi bu sınıfta toplamda 93 kalem yardımında bulunduğuna göre 3 kalem alan kaç öğrenci vardır? Toplamda kaç kişi var? 25 kişi. Toplamı biliyorum. Sonucu biliyor muyum? 93 kişi, evet. Bakın aynı soru tipi. Sadece hikayesi farklı. Tamam. Hemen geldim. 3 tane kalem, 5 tane kalem alanlar var. Bana 3 kalem alanları sorduğuna göre kaç tane insan var? X. Peki 5 kalem alan kaç kişi var? Toplam 25 kişi vardı. 25 eksi x. Burada toplam 3x tane kalem alan varken burada ise 5 çarpı 25 eksi x tane kalem alan olur. Kaç eşit olacak? 93. İşte ben burada eksi bulduğumda kaç tane 3 kalem alan insan sayısını bulmuş olacağım. Devam ediyorum 3x. Devam ediyorum 125. Devam ediyorum eksi 5 tane x. Kaç eşit? 90. Devam edersem 3x ile eksi 5x toplarsam eksi 2 tane x artı 125 eşittir 93. 93'ü karşı tarafa atarsam evet eksi 2x karşı tarafa atarsam artı diye geçecek. Buradan cevabımız 32 eşittir 2x. X de her iki tarafı 2'ye bölersem 16 tane gelecek. Demek ki 16 öğrenci 25 öğrenciden 16 tanesi ne yapmış? 3 tane kalem almış. Böyle arkadaşlar. Geldik bir başka soruya. 80 soruluk bir sınavda her doğru cevap için artı 5 puan ve her yanlış cevap için de eksi 2 puan veriliyor. Çağan bu sınava girip bütün sorulara cevap vermiş ve 295 puan almıştır. Buna göre Çağan kaç soruya doğru cevaplamıştır? Kaç soru var? 80. Sonuç kaç? 295. Toplamlarını ve doğru ve yanlış sayılarını biliyor muyum? Biliyorum. Peki toplam sonucu biliyor muyum? Biliyorum. Bakın aynı sorunun hikayesi değişti. O zaman bu sorunun inek ve tavuk sorusundan bir farkı 5 lira ile 10 lira arasındaki işte ilişki arasındaki sorudan bir farkı var mı? Yok. Aynı soru. Tamam. Kaç tane soru var? 80. Peki kaç tane doğru, kaç tane yanlışı var? Bize neyi soruyor? Doğru cevap soruyor. X tane doğru, 80 eksi x tane yanlışı vardır. Her doğru için 5 puan aldığına göre o zaman 5x puan artı olacak. Fakat her birinden eksi 2 yanlış olduğuna göre o zaman şuraya eksi yapalım. Eksi 2 çarpı değil mi? Ne olacak? Kaç tane yanlış vardı? 80 eksi x. Toplam puanı kaç? 295. İşte arkadaşlar burada x'i bulursam kaç tane doğru yaptığını bulmuş olacağım. Devam ediyorum. 5x eksi 160 eksi eksi artı yapacağı için artı 2x değil mi? Dağıttık burada. Kaç eşit? 295.
5x 2x daha 7x eşittir. 160'ı karşı tarafa atarsam 455. Evet. 7 tane x'imizi 455 buldum. Burada da her iki tarafı 7'ye bölersem, 7'ye bölersem x eşittir. Kaç gelir? 45'te 7, 6 kere 65 gelir. Böylece 80 soruda 15 tane doğru, 65 tane doğru yapmıştım. Geri kalan 15 tanesini de yanlış cevaplamıştım. Tamam. Şimdi bunun bir adım sonrası biraz daha, bir tık daha zoru var. Onu çözüyorum. 4 yanlış bir doğruyu götürdü. 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü. 100 soruluk bir sınavda Yiğit 12 tanesini boş bırakmıştır. O zaman 100 tane soru, 12 tanesi boş, 88 tane soruyu cevaplamıştır. Yani 88 tanesi doğru ya da yanlış cevaplamış. Her nete 6 puan verilen bu sınavda 468 puan alan Yiğit kaç yanlış yapmıştır? O zaman doğru, yanlış ve netlerimize bakalım. Kaç tane yanlışı var? X tane. Bana onu soruyor. Ben yanlışları X demeyeyim. Niye? 4 yanlış bir doğruyu götürecekse o zaman ben yanlışlarıma 4x diyeyim. 4 yanlış bir doğruyu götürecekse 4x yanlış da bir tane x yanlışı götürecektir. Doğruyu götürecektir. O yüzden ben yanlışa 4x dedim. 4x tane yanlış varsa 88 tane soruyu cevaplamıştım. 88 eksi 4x tane doğrum vardır. Peki kaç tane netim vardır? 88 eksi 4x tane doğru. 4x yanlıştı. Bu da x tane doğruyu götürdü. O zaman toplamda 88 eksi 5x kadar netim vardır. Anlaştık mı? İşte bu netlere bakarak diyeceğim ki 88 eksi 5x nete her net için 6 puan verdiğime göre ve 468 puan aldığıma göre ben buradan x'i bulabilirim. 6'ya böl, 6'ya böl. 88 eksi 5 tane x. 468'i 6'ya bölersem kaç gelir? 46'da 7 kere, 48'de 8 kere 78 geldi. 78 karşı tarafa atarsak, eksi 5x'i karşı tarafa atarsak, x'imizi buradan 5 tane x'imizi buradan 10, x'e kaç gelecek? 2. Demek ki x2 buldum. X2 bulunca soru bitti mi? Hayır. X2 bulduysam kaç tane yanlışı vardır diyor soruyordu. 4x kadar yanlışı vardı. X2 ise 4 çarpı 2'den doğru cevabımız 8 gelecek, tamam? Yani 8 tane yanlış yapmış. İşte bu konular böyle. Şimdi yeni bir yere geldik. Bu yeni yerde arkadaşlar kız erkek sorusunu çözeceğiz. Kız erkek sorularının belli bir çözümü yoktur. Kız erkek sorularında şimdiye kadar işlediğim, gördüğüm konularla ilgili arkadaşlar, tamam mı? Bir şekilde bir formata benzetmeye çalışacağız. Mesela 54 kişinin olduğu bir toplulukta kızların sayısı erkeklerin sayısının 3'te 1'inden 2 fazladır. O zaman kızlar erkekler. Tamam? İki tane bilinmeyen var. İki tane bilinmeyeni tek bilinmeyen cinsinden yazmaya çalışacağım. Burada onu yapacağız.
Peki kaç tane erkek olsun? X tane demeyeyim. Niye? Kızlar erkeklerin 3'te 1'inden diyor. O zaman erkekler 3x diyeyim. Kaç tane erkek var? 3x. Peki kızların sayısı ne? Erkeklerin yani 3x'in 3'te 1'inden 2 fazla. O zaman bunlar birbirini götürürse toplamda x artı 2 tane kız varmış. 3x'in 3'te 1'i x'tir. 3'te 1'inden 2 fazla, yani x'ten 2 fazla olduğuna göre kızların sayısı x artı 2'ymiş. Böylece bana verilen iki tane ifade kız erkekleri ben tek bilinmeyen cinsinden yazabildim. Sonuçta kaç kişi var? 54. Hemen yazıyorum x artı 2 artı 3x, yani kızlar ve erkeklerin toplamı 54 kişi. 2'yi karşı tarafa atarsam 52 kaldı. Her iki tarafı 4'e bölersem x'i buldum. X kaç geldi? 13. Dikkat edin. Böyle bir sorularda şıkları 13'ü koyarlar. Ama cevabımız 13 değil. Cevabımız kaç? Bu toplulukta kaç tane kız vardır? Kızların sayısı x tane mi? Hayır. X artı 2 tane. Peki x'i kaç buldum? 13. O zaman cevabımız 13 artı 2'den kaç olacak? 15. Tamam. Dikkat edin. 13'ü şıkları muhakkak koyarlar. Bu da böyle bir soruydu. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde 70 kişinin bulunduğu bir sinemada 8 erkek 12 kadın ayrılınca erkeklerin sayısı kadınların sayısının 4 katı oluyor. O zaman erkekler kadınlar, erkeklerin sayısı kadınların sayısının 4 katı oluyor. Hocam ama durun. 8 tane erkek 12 tane kız ayrılacaktı. Daha ayrılmadı değil mi? Ayrılmadı. Ben şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ayrılanları şimdi buraya ekliyorum. Yani 8 tane erkek mi ayrılmıştı? Artı 8. 12 tane kadın mı ayrılmıştı? Artı 12 dedim. Demek ki başlangıçta durum buymuş. Neden böyle söyledim? Bakın şimdi. Bana diyor ki başlangıçta durum bu olsa 8 tane erkek ayrılsa 8 tane erkek gitti, geri kaç kaldı? 4. 12 tane kadın ayrılsa 12 tane kadın ayrıldı, geri kaç tane kaldı? X tane. 4x x. Gerçekten geriye kalanlarda kadınlar değil mi? Erkekleri kıyaslarsak erkekler kadınların 4 katı oldu mu? Oldu. O yüzden başlangıçta 4x artı 8 ve x artı 12 kadar insan varmış. Kadın ve erkek olarak. Toplamda kaç kişi var? 70. O zaman 70 eşittir 4 tane x artı 8 artı x artı 12. X 4x 5x yaptı. 8, 12, 20 karşı tarafa atarsam da 50 kaldı. X de buradan kaç gelecek? 10. X'i buldum. X kaç geldi? 10. Bana neyi soruyor? Kadınların sayısını soruyor. Kadınların sayısı da şu muydu? X artı 12 miydi? X'i kaç buldum? 10. O zaman kadınların sayısı arkadaşlar 22 olacak. Bu sinemada 22 tane kadın varmış. Tamam. Bu da böyle bir soruydu. Devam edelim. Bir sınıftaki Arda'nın erkek arkadaşlarının sayısı kız arkadaşlarının sayısının 2 katından 5 eksiktir. Önce şuna bir bakalım. Kim var? Arda var. Arda'nın kız ve erkek arkadaşları var. Kim var bir de Neslihan. Neslihan'ın da kız ve erkek arkadaşları var. Arda'nın kaç tane kız arkadaşı vardır? Kızların tamamı. Kızları K ile gösterirsem K kadar. Peki Arda'nın kaç tane erkek arkadaşları vardır? Erkekleri E ile gösterirsen Arda'nın E eksi bir tane erkek arkadaşı vardır. Ne demek istiyorum? Şimdi bir erkeğin o ortamdaki kaç tane erkek arkadaşı vardır? Kendisi dışındaki herkes. Yani 10 tane erkek varsa kendisiyle beraber, kendisini saymazsak geri kalan 9 tane erkek arkadaşı vardır. O yüzden bir erkekle erkek arkadaştan bahsederken E-1'den bahsederiz. Aynı şekilde Neslihan'a bakalım. Neslihan kız ismi olduğuna göre Neslihan kız. O zaman kaç tane kız arkadaşı vardır? Kendisi dışındaki bütün kızlar. K-1. Peki kaç tane erkek arkadaşı vardır? Bütün erkekler. Tamam? Olayı bu şekilde bakacağız. Şimdi geldik soruyu çözmeye. Bir sınıftaki Arda'nın erkek arkadaşının sayısı, Arda'nın kaç tane erkek arkadaşı sayısı vardır? E eksi bir tane. Kız arkadaşların sayısının kaç tane kız arkadaşı vardır? K kadar. 2 katından 5 eksiktir diyor. Birinci denklem bu. Arda'nın erkek arkadaşı sayısı kız arkadaşlarının sayısının 2 katından 5 eksiktir. Aynı sınıftaki Neslihan'ın ise erkek arkadaşların sayısı kaç tane erkek arkadaşı var? E kadar. Kız arkadaşlarının sayısının kaç tane kız arkadaşı var? K eksi 1. 9 fazladır diyor. O zaman artı 9. Devam edersek bakın E eşittir. Şu işlemi yaparsak kaç gelecek? K artı 8. E neymiş? K artı 8. O zaman geldim şuradaki denklemde E eksi 1 mi vardı? E yerine K artı 8 yazarsam K artı 8 eksi 1 eşittir 2 tane K eksi 5'e. K 2K. O zaman burada bir tane K kaldı. Şurası 7 yapar. Eksi 5 de karşı tarafa atarsam 12. K'yı buldum. K kaç geldi? 12. Demek ki K 12, yani kaç tane kız varmış? 12 tane kız varmış. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır? Yani bana sınıf mevcudu için kimi soruyor? Bana kız artı erkekleri soruyor. Kızlarda kaç tane var? 12. Erkeklerde kaç tane var? Herhangi birinde yerine koyalım. Mesela şurada en mantıklısı şurada. Şurada yerine koyarsak 12 ile 8 toplarsam 20. Demek ki 20 tane de erkek varmış. 12 kız, 20 erkek. Sonuç bu sınıfta 32 tane öğrenci vardır. Tamam. Bu da böyle bir soruydu. Bu soruda ne yaptık arkadaşlar? Hemen bakıyorum. E ve K iki tane bilinmeyen kullandık. Doğru mu? Çünkü kaç tane kız olduğunu bilmiyorum. Kaç tane erkek olduğunu bilmiyorum. Toplamlarını da bilmiyorum. O yüzden iki tane bilinmeyen kullanmak zorundayım. O zaman soruma devam ediyorum. Artık iki bilinmeyenli denklemlere geçiyorum. Tamam? İki bilinmeyen denklemlere. Bir taksimetre açılışta sabit bir ücret almakta ve her bir kilometre için sabit bir açılış ücretinden farklı bir ücret yazmaktadır. Yani ne demek istiyor? Şimdi arkadaşlar ben taksiye biniyorum. Taksiye biner binmez adam bana diyor ki hocam diyor açıyorum taksimetreyi. Bu ne demek? Taksimetreyi açtığı an taksimetre size bir ücret yazar. Örnek veriyorum kaç olsun? 5 lira olsun. Tamam. Ve her kilometrede de ayrıca bir para yazar. Mesela o da 2 lira olsun.
10 kilometre gidersem o zaman 10 çarpı 2'den 20 lira. Gittiğim yol için 20 lira. 5 lira da açılış ücreti vardı. 25 lira para vereceğim. Bakın aynı mantıkla devam ediyorum. Mesela bu sefer de 20 kilometre gideyim. Açılış için 5 lira farklı bir ücret. 20 kilometre her kilometre için 2 lira veriyorsan o zaman buradan da kaç geldi? 40 lira. Toplamda 45 lira para verdim. 10 kilometre gittiğimde 25 verirken 20 kilometre gittiğimde 45 verdim. Bakın 10 ile 22 kat yol gittim ama 2 kat para vermedim. Niye? Çünkü açılış ücreti sabit. Tamam. O zaman ben burada açılış ücretini bilmiyorsam ona sabit bir değer vermem lazım. Kilometreye de ayrı bir sabit bir değer vermem lazım. Bunları farklı farklı değerlendirmem lazım. Anlaştık mı? Sorulara bu açıdan bakacağız. Hemen geldim. Bir taksimetre var. Tamam, açılış ücreti farklı. Her kilometre başına da ayrı ayrı para alıyor. Ne yapmış? Evinden 14 kilometre uzaklıktaki iş yerine taksiyle giden Tuğba Hanım 33 lira para ödemiş. O zaman açılışa ben x desem, kilometre başına da ben y desem. Açılış için x lira para ödedim. 14 kilometrede 14y kadar para ödedim. Toplam 33 lira yaptı. Sonra ne yapmış? İş yerinden 20 kilometre uzaktaki hastaneye yine taksiyle gitmiş. 20 kilometre uzaklıktaki açılış ücreti x, 20 tane y, 20 kilometre gittiği için ne kadar para ödemiş? 45 lira. Bana diyor ki taksimetrenin açılış ücreti ne kadardır? Bana x'i soruyor arkadaşlar. Buradan ne yapayım? Yukarıdakini eksiyle çarpayım. Eksi, eksi, eksi. Taraf tarafı toplasak birbirini götürdü. Eksi 14y artı 20y 6 tane y kaldı. 33, 45 burada 12 tane kaldı. O zaman y'yi buldum. Y kaç? 2. Demek ki kilometre başına 2 lira para diyormuş. Sonra geldim. Herhangi birini yerine koyalım. Mesela şurada yerine koyayım. Burada ne vardı? X artı 20 tane y 45 miydi? X artı y'yi kaç buldum? 2 buldum. O zaman y yerine 2 yazarsam burası kaç yaptı? 40. X artı 40 45'ten demek ki açılış ücretimiz kaç yapacak arkadaşlar? 5. İşte görüldüğü üzere taksimetre açar açmaz 5 lira yazıyor. Ve her ne diyelim arkadaşlar? Her kilometre başına da 2 lira para atıyor. Tamam. Burada iki bilinmeyen kullanmak zorundaydık. Anlaştık mı? Bir tane daha soru çözeceğim bununla ilgili ama ondan önce mesela bir tane farklı soru daha çözmek istiyorum. Ne diyebilirim buraya? Mesela bardak sorusu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane bardak var. Bunun üstüne bir bardak daha koydum. Üstüne bir bardak daha koydum. Üstüne iç içe geçmiş bardaklar var. Tamam. 4 tane olsun. 4 tane olsun. Diğer tarafta yine bardak var.
Şöyle. İç içe geçmiş bardak, iç içe geçmiş bardak, iç içe geçmiş bardak, iç içe geçmiş bardak, iç içe geçmiş bardak. Burada da 6 tane olsun. Tamam. Şimdi 4 tane bardak uzunluk olarak 22 santimken 6 tane bardak uzunluk olarak 30 santim oluyor. Buna göre bir bardağın boyu ne kadardır? Mesela böyle bir soru da taksimetreye benziyor. Niye benziyor biliyor musunuz? İlk baştaki bardak, şu bardağın boyuna ben x dersem. Tamam. Peki şuradaki bardak aralarındaki yer ne olacak? Her biri farklı farklı. Yani buraya A, burası A, burası A olacak. İki tane bardağı üst üste koyduğumda arkadaşlar şu bardaklardaki bu boşluk mesafesi birinci bardak gibi olmaz. Birinci bardağı ben boydan alırım. O büyük olur. Ama geri kalanların hepsi sabit ve aynı değer alır. Bakın sabit ve aynı değer alır ama ilk baştaki bardaktan farklı olur. O zaman ben bunu farklı bir ne yapacağım? Bilinmeyenini ifade edeceğim. Birinci bardağa x dersem o zaman burada x artı kaç tane boşluk vardır? 4 bardak varsa 3 boşluk vardır. Birinci bardağı çünkü x ile ifadelendirdiğim için. Kaç eşit olacak? 22 santim. Aynı şekilde 6 tane bardak olsa birinci bardağın boyu x. Peki bu şekilde kaç tane boşluk olacak? 5 tane boşluk olacak. Evet. Bu kaçmış? 30. İşte arkadaşlar burada ben ister bardak boyunu sorsun, isterse 2 tane bardağın arasındaki boşluğu sorsun, isterse işte 4 bardak koydum, 6 bardak koydum. Eğer 10 tane bardak koysaydım uzunluğu ne kadar olurdu diye soru sorsun. Hepsini rahatlıkla çözebilirim. Tamam. Bunu da bu şekilde ifadelendirebiliriz. Hemen geçiyorum. Kime? Bir sonraki soruma. Bu da bu konuyla ilgili son soru olacak arkadaşlar. Bir belediye abonelerinden kullandıkları ilk 50 metreküp su için her bir metreküpe sabit bir ücret. 50 metreküpten sonraki her bir metreküp için de yine sabit fakat farklı bir ücret alıyor. Yani 50'ye kadar belli bir ücret alıyor. 50'den sonra da başka bir ücret alıyor. Tamam. Biz ne yaparız arkadaşlar? Belediye olarak yani şunu derler. Derler ki suyu israf etmeyin. Lütfen suyu düzenli ve güzel bir şekilde kullanın der. Peki bunun için ne yapar? Der ki ben size belli bir yere kadar ucuz su veriyorum. Ama çok fazla kullanırsanız belli bir saatten sonra suyun metreküpünü 2 kat 3 kat arttırıyorum der. Tasarruf yapabilmek için. Aynı şekilde elektrik de böyle. Yani elektrik için der ki mesela gündüzleri arkadaşlar belli bir kilovatına belli bir kuruş diyorum. Atıyorum 7 kuruş. Ama akşamları arkadaşlar kilovatına ben ne yapıyorum? 3 kuruş diyorum. Akşamları daha uygun. Niye? Böylece elektrik tasarrufu yapmaya çalışıyoruz. Sonuç olarak da birçok yerde değil mi? Aile büyüklerimiz, annelerimiz, teyzelerimiz ne yapıyor? İşte bulaşık yıkayacaksa, çamaşır makinesi ütü yapacaksa bunları akşam vaktinde yapmaya çalışıyor. Çünkü orada ücret biraz daha uygun olduğu için. Tamam? Onlardan da çok güzel sorular yazılabilir. Tamam. Onu ben soruyu çözeyim. Soruyu çözdükten sonra oraya biraz değiniriz. Evet. O zaman ne yaptım ben arkadaşlar? Sorumu aldım. Soruda 50'ye kadar sabit bir ücret, 50'den sonrası için de sabit bir ücret alacağım. Mesela ben buraya x diyeyim, buraya da y diyeyim. Ne yaptı? 59 metreküp su harcayan Esra Hanım 145 lira öderken 63 metreküp kullanan Ceren Hanım 165 lira ödemektedir. Buna göre 53 metreküp harcayan Songül Hanım ne kadar öder? O zaman 59 mu? 59'da 50'ye kadar bir alacağım. 9'una kadar bir alacağım. Çünkü 50'den sonrası farklı bir ücrete tabi. Kaç eşitti burası? Esra Hanım 145 lira ödemişti. Aynı şekilde 63 metreküp 50 metreküpünü bir aldım. 63 50 çıkartırsam 13 kaldı. 13 metreküpünü bir aldım. 13 metreküpünü de artık y'yi kullanacağız. Ne kadar var? 165. Ben buradan hemen geliyorum. Taraf tarafa çıkarıyorum. Şunu eksiye çarpsam 50x'ler birbirini götürdü. 4 tane y kaldı. Buradan da 20 oldu. Y'mizi bulduk. Y kaç geldi? 5. X'i bulmak istiyorum. Herhangi birinde yerine koyayım. Mesela şurada yerine koyayım. Burası da ne vardı? 50 tane x artı 9 tane y eşittir 145'ti. Y yerine 5 yazarsam 50 tane x artı 45 eşittir 145. 45'i karşı tarafa gönderirsem 50x 100'e. X de buradan kaç eşit oldu? 2. Bakın x'i kaç buldum? 2. Y'yi kaç buldum? 5. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Sen 50 metreküp harcarsan 50 metreküpe kadar her metreküp için senden 2 lira alacağım. Ama çok kullanırsan, suyu israf edersen 50 metreküpten sonrası için ben sana her metreküpe 5 lira alacağım diyor. Bakın 2,5 katı ne kadar fazla değil mi? O yüzden arkadaşlar işte bu su israfını önlemek için bu şekilde belediyeler abonelerine bu şekilde bir dayatmaya gidiyor diyebiliriz. Peki soruya geldim. Songül Hanım ne kadar ödeyecek? Songül Hanım ne kadar kullandı? Tasarrufluymuş bu insan. 53 metreküp. O zaman 50 tane x artı 3 tane y kullanacak. X'i kaç buldum? 2. 50 tane 2 artı 3 tane y. Y'miz kaçtı? 5. O zaman buradan 100 gelir. Buradan 15 gelir. Toplamda Songül Hanım 115 lira kadar para ödeyebilir. Tamam. Evet arkadaşlar. Böylece konumuzu bitirdim. Bu taksimetre sorusu iki bilinmeyenli ve bu soru çok güzel bir soruydu. Ben eğer izniniz varsa şuraya bir iki tane daha örnek yazayım. İşte ne dedik? Elektrik sorusu böyle olabilir. Elektrik sorusu. Aynı buna benzetebiliriz. Başka ne diyebiliriz? Mesela öğrencilerimizin kullandığı cep telefonları var. Bunlar da bu şekilde değerlendirilebilir. Yani bir tane GSM operatörü, tamam mı? Diyor ki 5 GB interneti ben sana 40 liraya veriyorum. Çok güzel. Ama bundan sonra her bir GB için ben senden her bir GB için 15 lira para isterim. Tamam. Örnek veriyorum. Ne olur? Diyelim ki bir insan 7 GB kullandı. O zaman 5'i ayrı 2'yi ayrı düşünürüz. 5 için sabit 40 lira para ödemiş olur. 2 tane için de her biri için 15-15 toplamda 30 lira para öder. Buna 70 liralık bir masraf çıkar. Ya da ne diyelim 10 GB 10 GB internet kullanan 5 GB için ne yapacak? Sabit bir ücret. Sonraki 5 GB için de farklı bir ücret ödeyecek. 5 GB için ne diyor bana? 40 lira ödeyeceksin diyor. Ama diğer 5 GB için her 1 GB için 15, toplamda 75 ödeyeceksiniz. Bakın ne kadar enteresan bir şey. İlk 5 için bak 5'e 5 değil mi? 10 GB 5'e 5. İlk 5 için 40 lira gibi, ikinci 5 için çok fazla 75 lira gibi bir ücret ödediniz. İşte bana diyor ki sen kendine bak, kendine uygun bir tarife bul, ona göre kullan. Eğer dediğinin dışına çıkarsan sana diyor ekstradan fazla para veririm. Para ödettiririm diyor. Mesela 40, 5 GB, burada GB başına 8 öderken burada GB başına 15 lira ödüyoruz. Değil mi? İşte arkadaşlar bunlarla ilgili çok çok fazla ve güzel sorular yazılabilir. Umarım bakış açınızı anlamışsınızdır. Biraz daha böyle gelişmiştir. Sizden istediğim şey bu konuya benzer arkadaşlar kendi kendinize sorular yazmanız, hikayeler yazmanız ve bunları çözmeye çalışmanız. Tamam? Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.